Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar Arapça ders kitabımızın kaldığımız yerden itibaren alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 112'deyiz. El vahdetüs saniyetü et dersüs sani. İkinci bölüm, ikinci ders, et temrinat kısmı, alıştırmalar kısmını yapacağız. Birinci bölümde da koy. El kelimetel mektubete yazılışını, kelimenin yazılışını bir ta'il merbuta, ta'i merbuta ile yazılmış olan kelimeyi fi daireti, daire içerisine kema fil misal, misalde olduğu gibi ta'i merbuta olan kelimelerimizi yuvarlak içerisine al diye tercüme edebiliriz. Evet, baktığımız zaman kendi örneğinde gıttatün kelimemize bakın ta'i merbuta var. Gazalün, bintün, mühendisün bunlar da yok. Bintündeki T bakın bu şekilde açık T olduğu zaman o tay merbuta sayılmıyor. İkinci bölüme bakalım. Sebburatün bakın tay merbuta var. Tabi bunda yok. Taviletünde var. Gazaletünde yine var. Yani burada 3 kelimemizde de tay merbuta var. Üçüncü bölümde mistaratünde var. Gıttün burada yok. Levhatünde var. Müdirinde yok. Yani iki tane kelimemizde ta-i merbuta var. Talibunda yok. Müderrisün yok. Haritatünde var. Vaktünde yine açık T olduğu için orada da yok. Dolayısıyla burada sadece bir yerde var. İkinci alıştırmamızda da alamete sahhatik tahte kelimeti sahihati. Doğru kelimelerin altına tik işaretini koy ve alametu hatain x çarpı tahte kelimetil hatiyati kemafil misali. İki örnekte olduğu gibi doğru kelimelerimize tik, yanlış kelimelerimize de çarpı işaretini koyacağız. Gıttatün kelimesi bakın doğru yazılmış kapalı T ile. Bakaratün kelimemiz yine doğru yazılmış kapalı T. Bintün yanlış yazılmış. Nasıl olacaktı bintünün yazılışı? Açık T ile, hemen şuraya yazayım. Bakın şu şekilde yazılması gerekiyordu. T-i merbutayla değil, açık T ile olması gerekirdi. Dolayısıyla bu kelimemiz yanlış. Mühendisetün, bak kadın mühendis doğru yazılmış. Sebburatün ise bu açık T yerine kapalı T yazılması gerekiyordu şu şekilde. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz. Tabibetün, kadın doktor doğru. Taviletün, bakın yine açık T olmuş, yanlış olmuş. Onun yerine kapalı T'miz olması lazım şu şekilde. Levhatün doğru yazılmış. Mistaratün doğru yazılmış. Medrasetün doğru yazılmış.
Dıfta'atün dişi kurbağamız yine bakın açık T ile olmuş. Yanlış. Şu şekilde ayınla T birleşmesi lazımdı. Dıfta'atün yanlış olmuş. Müdiratün doğru. Buraya çarpı koyun. Talibetün kelimesi yine yanlış yazılmış. Açık T ile değil, kapalı T ile şu şekilde bakın talibetün olması gerekiyordu. Bu da ne olmuş? Yanlış olmuş. Buraya çarpı koyuyoruz. Müderrisetün doğru. Haritatün doğru yazılmış. Vaktün kelimesi yine yanlış olmuş. Bu açık T ile olması gerekiyordu. Bakın şu şekilde. Vaktün. Buraya da yine çarpı koyacağız. Üçüncü alıştırmamız üktüp yaz. El kelimati taliyeti gelen kelimeleri tahte altına suveri sahihati doğru resimlerin altına gelen kelimelerimizi yazmamız isteniyor. Öncelikle kelimelerimizin anlamlarını bir öğrenelim. Mühendisün erkek mühendis. Talibetün kız öğrenci. Gazalün erkek geyik. Müderrisetün kadın öğretmen. Gıttün erkek kedi. Mühendisetün kadın mühendis. Müderrisün erkek öğretmen. Müdirun erkek müdür. Gazaletün dişi geyik. Gıttatün dişi kedi. Müdiratün kadın müdür. Talibun erkek öğrenci. Resimlerde gördüğümüz kelimeleri eşleştirelim. Mesela bakın birinci resimimizde ne var? Erkek öğretmen hangisi? Bu. Müderrisün. İkinci resimimizde ne var? Kadın öğretmen. Yani müderrisetün hangisi? Hemen buradaki kelimemizi de buraya yazacağız. Bakın burada erkek öğrenci var. Yani talibun kelimemizi buraya yazacağız. İkinci de kız öğrenci var. Talibetün. Bakın şu kelimeyi de buraya yazacağız. Geriye kalanlar size ait. Bakalım hangi resimlerimiz var burada. Bakın müdiremizi görebiliyoruz. Yukarıdan hemen müdiratün kelimemizi buraya yazabilirsiniz. Başka? Erkek müdür. Hemen şurada müdirunu da buraya yazacaksınız. Mühendisler erkek mühendis bu. Kadın mühendis ise o.
Aşağıda bakın yukarıdaki kelimelerimizden erkek geyik gazalünü bunun altına, dişi geyik gazaletünü bunun altına yazacaksınız. Gıttün erkek kediyi bunun altına, gıttatün dişi kediyi de bunun altına yazıyoruz. Dördüncü alıştırmamızda sıl beyne nutkil kelimeti. İki kelimenin okunuşlarının arasını birleştir diyor. Ve kitabetiha yazılışıyla okunuşunu birleştir kemafil misal örnekte olduğu gibi. Şimdi Arapçada sevgili arkadaşlar kelimelerimiz şu şekilde okunurlar ancak bu şekilde yazılırlar. Yani sonunda ten diye yazılan bölüm tenvin ile gösterilir. Tamam mı? Okunurken talibeten, yazılırken talibeten şeklinde yazılır. Müdirin kelimesi ise müdirin diye okunur, müdirin diye yazılır. Tabiben kelimesi bu şekilde okunur. Bakın bu şekilde de yazılır. Gıttatün dişi kedi en sonda bu şekilde yazılır, bu şekilde okunur. Taliben kelimesi hemen altında bakın bu şekilde. Müderrisun kelimesi ise hemen burada şu şekilde getirelim. Bakarun, onu da bu şekilde eşleştirelim. Son olarak müdiraten, müdiraten kelimesi ise hemen burası. Beşinci alıştırmada da alamete sahhatik, doğru ise tik işaretini tahte kelimete sahihete. Doğru kelimelerin altına tik işareti ve alamete hataen x tahte kelimeti hatiyeti kemafil misaleyn, iki örnekte olduğu gibi doğruların altına tik, yanlışlara da çarpı işaretini koyacağız. Bakın gıttatün doğru değil mi? Kapalı T ile yazılmış. Bakaraten yine doğru. Bintün ise okunuşu şeklinde yazılmış. Halbuki bintün neydi? Şu şekilde kapalı T ile gösterilmesi gerekirdi. Dolayısıyla bu kelimemiz yanlış oluyor. Mühendiseten yine yanlış olmuş. Çünkü mühendiseten derken sondaki T tenvinli şekilde yazılması gerekirdi. Aşağı kısımda sebburatün doğru. Tabibetün doğru. Taviletinse bakın yine yanlış olmuş. En sondaki taviletin derken L tin. Bakın bu şekilde olması gerekiyordu. Levhatin doğru. Mistaraten doğru. Müderriseten yine yanlış olmuş. Çünkü müderriseten derken sondaki T'miz Bu şekilde olması gerekiyordu. Dıfda'atün yine ne oldu? Yanlış oldu. Dıfda'atün derken son kısım bu şekilde olacaktı. Müdiratün doğru. Talibetün yine yanlış olmuş. Çünkü en sondaki kısım talibetün. Bakın bu şekilde olacaktı. Müderrisen doğru. Haritatin doğru. Vaktin yine yanlış olmuş. Nasıl olacaktı? Açık T ile vaktin. Dolayısıyla bu kelimemiz de yanlış olmuş. Bakaratün doğru. Fenaen ise sevgili arkadaşlar yine yanlış olmuş şekilde fenaen yazacaktı. Burası şu şekilde yazılır. Tamam, bu da yanlış oldu. Gıttan yine yanlış. Niçin? Çünkü şu şekilde gıttan olması gerekiyordu. Şurası T harfimiz. Müderriseten de yine doğru. El vahdetüs saniyetü 115'ten itibaren dersimizi yapmaya devam ediyoruz. Ekra'u ve ektübü. Et-dersü salisu bu kısım 3. bölüm. Lamut tarif vel hurufu şemsiyeti vel kameriyeti. 3. dersimizde lamı tarif dediğimiz elif lam takısını işleyeceğiz. Ve burada şemsi harfler ile kameri harflere değineceğiz. Yeni terimler geldi. Bunların zor olduğunu düşünmeyin. Çok kolay. Lam-ı tarif dediği sevgili arkadaşlar elif lam takısıdır. Bakın bu şekilde el gelirse buna lam-ı tarif denilir. Yani mesela kitabın herhangi bir kitap demektir. Ancak el kitabı olduğu zaman bilinen bir kitap anlamına gelir. İşte buna lam-ı tarif deniliyor. Şemsi ve kameri harfler ise şemsi harflerde elif lam takısının lamı okunmuyor. Onlar bundan sonra gelen harfler okunuyor ama lam okunmazsa bundan sonra gelen harflere şemsi harfler deniyor. Elif lam takısındaki hem elif hem lam okunursa ondan sonra gelen harflere de kameri harfler deniyor. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli. Zamanla bunları daha iyi öğreneceğiz. Bakın fi bidayetil kelime. Kelimemizin başında elif lam bulunur. Fi vasatil kelime, kelimenin ortasında bulunmaz. Fi nihayetil kelime, yine kelimenin sonunda bulunmaz. Birinci alıştırmamıza başlayalım. İstemi'lel kelimati taliye. Gelen kelimeleri dinle. Ve e'itha, tekrar et. Sümme lahiz, sonra düşün. Lamut tarifi ve eserehu fi kelimeti. Kelimemizdeki lamı tarifi ve onun nasıl yazıldığını düşün şeklinde bir bölüm var. Şimdi aşağıda kelimelerimiz var. Bakın. Birinci kelimemiz bakaratün.
El bakaratü oluyor. Yani elif lam takısı geldiği zaman kelimemizdeki tenvin kısmı, buradaki tenvin neye dönüşüyor? Ötreye dönüşüyor. Bakın buradaki ötreye dönüşüyor. Yani sonu ün değil de ü. Bakaratün el bakaratü oluyor. Gıttatin, bakın tenvin var. El gıttati, tenvinimiz ne yapıyor? Düşüyor. Çünkü elif lam olmayan kelimelere nekra denir. Elif lam olan kelimelere ise marife denilir. Nekra bilinmeyen demektir. Marife ise bilinen demektir. Binten, bakın el binte oluyor. Tenvin düşüyor. Mistaratün, el mistaratü oluyor. Tenvini düşüyor. Haritatün, el haritatü. Müderrisen, el müderrise. Farkları görüyorsunuz. Bütün kelimelerde tenvinlerimiz düşüyorlar. Bu şekilde alıyorlar. Mühendisetün, el mühendisetü. Müdiratin, el müdirati. Başka? Medraseten, bakın ten el medrasete oluyor. Vaktün, el vaktü şeklinde ne yapıyor? Dönüşüyor. İşte bu şekilde elif lam takısı kendisinden sonraki kelimenin hareketlerini etkiliyor. İkinci bölüm istemi'lel kelimati taliye. Gelen kelimeleri dinle. Ve itha, tekrar et. Sümme lahiz, sonra düşün. Lamu tarifi ve eserehu fi kelime. Kelimedeki eserini, yani nasıl bir değişikliğe gittiğini düşün diyor. Bakın. Senain es-senai. Burada neyi fark ettik? Yine sonundaki tenvini düşürdüğünü, in yerine i şeklinde dönüştüğünü gördük. Bir de buradaki elif lam takısındaki lamın okunmadığını gördük. İşte az önceki okuduğumuz yerde elif lam takıları okunuyordu. Ona şemsü vel kamerü'de hatırlayacağımız okunursa kameri, okunmazsa şemsi harf olduğunu bileceğiz. Sebburaten, bakın es-sebburate, hem tenvin düştü hem de lamdan sonra gelen kelimemiz şeddelendi. Bu şekilde gelen kelimeleri, harflere de ne diyoruz? Şemsi harf diyoruz. Dıfta'in et dıfta'i. Taviletün et taviletü. Bakın buradaki bütün kelimelerimizde ne yapıyor? Elif lamdaki lam okunmuyor. Lamdan sonra gelen kelimemiz şeddeleniyor. Son harfimizdeki tenvin de düşüyor. Tabibeten et tabibete. Levhatin el levhati. Tilmizetün et tilmizetü. Talibetin et talibeti. Tinun et tinu. Dulaben et dulabe. Gördüğünüz gibi şeddeli Lam geldikten sonra harflerimiz şeddeleniyor. Sonundaki tenvinler de yine düşüyor. Bunlara ne diyormuşuz? Şemsi harfler diyoruz. 117. sayfamıza geçelim. Lahız kısmında fi bidayetil kelime elif lam okunuyor bakın başta. Ortada olmaz, sonda olmaz. Burada elif lam takısının okunduğuyla ilgili örnekler var. Bu örnekler işte bize elif lamdan sonra gelen harflerin kameri harfleri olduğunu hatırlatıyor. Üçüncü bölüm. İstemi'lel kelimati taliye. Gelen kelimeleri dinle ve i'itha tekrar et. Sümme lahiz el huruful kameriye. Kameri harflerimizi düşün diyor. Bakın burada el ernebu. Elif lam takısı okunuyor. Sondaki harfimiz tenvin almamış elif lam olduğu için el ernebu demek tavşan. El cemelu deve. El haritatü harita. El babü kapı. El hakibetü çanta. El alemu bayrak. Tekrar edelim. El ernebu tavşan. El cemelu deve. El haritatü harita. El babü kapı. El hakibetü çanta. El alemu bayrak. El gurfetü oda. El kalemu kalem. El mimhatü silgi. El hatifu telefon, cep telefonu. El fe'ru fare. El kitabu kitap. El verdetü gül. El yedü el. Tekrar edelim. El gurfetü oda. El kalemu kalem. El mimhatü silgi. El hatifu cep telefonu. El fe'ru fare. El kitabu kitap. El verdetü gül. El yedü el. Bu bölümde ise fi bidayetil kelime. Bakın kelimenin başında elif lam takısı var ama lam takısının okunmuyor. Kendisinden sonra gelen harfimiz şeddeleniyor. Bunlara da şemsi harfler diyoruz. Fi vasatil kelime, kelimenin ortasında bulunmaz. Fi nihayetil kelimede sonunda da yine bulunmaz. Okuyalım dördüncü bölümümüzü. İstemi' dinle, ilel kelimati taliye, gelen kelimeleri dinle ve i'itha onu tekrar et. Sümme lahiz el hurufu şemsiye. Sonra şemsi harfleri düşün diyor. Elif lam takısındaki lam okunmaz. Kendisinden sonra gelen harfimiz şeddelenirse buna ne diyoruz? Şemsi harfler. Et tilmizu erkek öğrenci.
Et-defteru defter. Er-rummanu nar. Es-sa'lebu tilki. Ez-zi'bu kurt. Ez-zeytunu zeytin. Tekrar edelim. Et-tilmizu öğrenci. Et-defteru defter. Er-rummanu nar. Es-sa'lebu tilki. Ez-zi'bu kurt. Ez-zeytunu zeytin. Es-sa'atu saat. Eş-şemsu güneş. Es-salatu namaz. Et-tabitu subay. Et-taviletü masa. Ez-zarfü zarf. Tekrar edelim. Es-sa'atu saat. Es-salatu namaz. Et-taviletü masa. Eş-şemsu güneş. Et-tabitu subay. Ez-zarfu zarf. Son bölümde ise el-leymunu limon, en-nezaratu gözlük. Tekrar ediyorum. El-leymunu limon, en-nezzaratu gözlük. Beşinci bölümde da kelimetilleti tebde'u bil hurufil kameriyyi. Kameri harfle başlayan kelimeleri yuvarlak içerisine al fi daireti kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Burada neye dikkat edeceğiz biliyor musunuz? Kameri harfleri sorduğu için sevgili arkadaşlar burada yapmamız gereken şu. Elif lam takısından sonra gelen kelime eğer okunuyorsa kameri harftir. İşte el ga gibi, tamam mı? El ga. Şimdi el mistaratü okunduğu için bu nedir? Kameri. Et tabibu. Bu şemsidir. Bunu almayacağız. El ebu okunduğu için bu kameri. Es-sa'lebu bu da şemsidir. Es-sebbura şemsi. El gazaletü kameri. El filu kameri. El cemelu kameridir bunlar. El gıttatü kameri. El alimu kameri. El levhatü kameri. El hamelu kameri. Ancak et defterü dediğimiz zaman şemsi. El yedü kameri. El haritetu kameri. El vaktü kameri. Ez zeytuni şemsi. El gurfetü kameri. Et tilmizu şemsidir. El kitabu kameri. El ra'su şemsi. El hatifu kameri. Ez zi'bu şemsi. En nezzaratu şemsidir. Eşşemsü zaten şemsi harflerin kodlamasıdır. El-leymun kameri. Et-tıfta şemsi. El-hakibetü de kameridir.
Fark neymiş? El kelimemiz okunursa kendisinden sonra gelen kelime harfimiz ne oluyor? Kameri harf oluyor. 6. bölümde ise da kelimetilleti tebde'u bil hurufu şemsi. Şemsi harfle başlayan kelimelerimizi fi daireti daire içerisine al diyor. Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Yukarıdakinin tam tersi burada. Eğer elif lam takısı okunmaz, kendisinden sonra gelen harfimiz şeddeli olursa mesela eşşemsü. Mesela burada ne yapıyor? Lam okunmuyor. Kendisinden sonra gelen harfimiz şeddeleniyor. İşte buna şemsi harfler denir. Yapalım bakın. El cemelu okunduğu için bu nedir? Şemsi olmaz. Kameridir. Bunu almayacağız. Es-sebbura, el ümmü yine almayacağız. Hatta şunlara kameri yazayım, karıştırmayın. Kameri, kameri, el levhatü, kameri, et tabibu, bakın şemsi, el gazalu, kameri, el filu, kameri, el mistaratü, kameri, el gıttatü, kameri, el alimu, kameri, es salebu, şemsi, el hamelu nedir? Kameri, en nezzara, şemsi, el yedü, kameri, el haritatü, kameri, el vaktü, kameri, ez zi'bu, şemsi, el hakibetü, kameri, et tilmizu nedir? Şemsi, el kitabu, kameri, et tıfta'u, şemsi. Bu şemsiyi de yuvarlak içine alalım. El hatifu, kameri, ez zeytun, şemsi, et defteru, şemsi, el leymun, kameri, eşşemsu, bu da şemsi harflerin kodlamasıdır. Er-ra'su, şemsi, el gurfetü de kameri. Farkını tekrar ediyorum. Bir kelimede elif lam takısı okunursa kendisinden sonra gelen harflerimiz kameridir. Şayet elif lam takısı okunmazsa kendisinden sonra gelen harfimiz şeddelenirse o harfimiz nedir? Şemsi. 7. bölümde sıl beynel mecmuateyni, iki bölümü birleştir kemafil misal örnekte olduğu gibi ve ra kelimati marifeten ve kelimelerimizi marifeli olarak oku diyor. Şimdi bakın elif lam takısı okunduğu zaman neydi bu? Kameri olacak. Okunmadığı zamansa şemsi olacak. Ona göre getirelim. Et tabibu derken bakın birincisinde et tabibu okunmuyor. Dolayısıyla okunmayan elif lam bulmamız lazım. Hemen buradan bulalım. Şu şekilde buraya getirelim. El müderrisu okunuyor. Bu şekilde.
El bakaratü okunuyor. En nafize okunmadığı için el müdira bu şekilde getirdik. Et, elif lam okunmayandan bakın el et talibuyu buraya getirebiliriz. El gıtta okunduğu için bir tane daha elif lam takısını buraya da getirebiliriz. Demek ki okunanlar kameri, okunmayanlar şemsi şeklinde bu şekilde eşleştireceğiz. 8. bölümde ise da alamete sahha tahte kelimeti sahiha ve alamete hatae x tahte kelimete hatiye kema fil misal. Doğru yazılanlara tik, yanlış yazılanlara çarpı işareti koyun dedi. El gıttatü nedir? Kameri olduğu için elif lam okunmuş. Dolayısıyla bu doğru. El bakarate yine nedir? Doğru. El binte, bakın burada el okunması lazımdı. Okunmadı. Yanlış yazılmış. Dolayısıyla buna çarpı koydu. El mühendisü, el okunması lazımdı. Okutmamış, yanlış olmuş. Es-sebbura okunmaz, şemsidir. Doğru. El tabibe değil, et tabibe olması lazımdı. Yanlış. Et tavile doğru. El levhatü doğru. El nezzare yanlış olmuş. El medrase doğru. Et tıfda doğru. El müdiratü doğru yazılmış. Müslümanın görevi nedir? Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek. El zeytun demiş bakın, külliyen yanlış. Es-sale bu doğru. Es-selamu doğru. El vakti doğru. El yedi olması lazımdı. Yanlış. Es-sena doğru. El harita doğru. Ez-zi bu da yine doğru. 9. bölümde istemi'lel kelimeteyn, iki kelimeyi dinle ve ithuma, onları tekrar et. Ve lahiz düşün el farga beynehuma, aralarındaki farkı düşün. Sümme üktübhuma, o ikisini yaz fil feragati taliye, boşluklara ikisini de yaz diyor. Şimdi aşağıda Arapça harflerde noktaların, yazılışların ne kadar önemli olduğunu gösteren bize örnekler veriyor. Mesela süsün. Bakın bu sinle başlamış. Buysa susun, satla başlamış. Nahlun, bakın burada H harfi var. Nahlun, bakın burada H harfi var. Zilletün, peltek Z ile başlamış. Zilletün, T, Z'daki Z ile başlamış. Arasındaki fark bu. Aşağı kısımdaysa zehratün derken sert Z ile, burada ise zahrun derken Z ile, peltek Z ile. Fehmün derken H yazılmış. Bakın burada H var. Fehmün. Burada ise fahmun H ile yazılmış. Aralarındaki farka dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sayfa 121'e kadar olan kısmı tamamladık. Diğer derslerimizde görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu günler diliyoruz. Hoşça kalınız.